UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ndeki Ankara ili Beypazarı ilçesinin Doğanyurt köyü yaban hayatıyla iç içe yaşıyor. Köylüler yaralı geyikleri besliyor ve yaban hayvanlarına zarar vermeden tarımsal üretim yapıyor. Doğanyurt, Ankara'ya yüz on beş, Beypazarı'na on sekiz kilometre uzaklıkta. iki bin üç yüz dönüm tarım alanı ile altı bin dönüm mera alanı olan Doğanyurt köyü ve civarı farklı iklim ve bitki örtülerinin kesiştiği bir bölgede konumlanıyor. Karadeniz'in bozkıra açıldığı, Avrupa-Sibirya bitki coğrafyasının İran-Turan bitki coğrafyasıyla buluştuğu bir yer. Köroğlu Dağları'na sırtını dayayan bu köy, bin dört yüz bin beş yüzlü yıllarda Osmanlı kayıtlarında Karabire adıyla yer alıyor. Kendi ekonomisini, düzenini kapalı bir sistemde üretiyor, tüketiyor. Köyün rakımı beş yüzlerden başlayıp bin sekiz yüz metrelere kadar çıkıyor. Doğanyurt köylülerinin verdiği bilgiye göre iki bin üç yüz dönüm tarım alanının altı yüz elli dönümünde ekim dikim yapılmaktayken köye yerleşenlerin sayısının giderek artmasıyla ekim dikim ve hayvancılık da giderek artıyor. Tarımsal faaliyetler sadece köyde sürekli kalanlar tarafından değil, aynı zamanda bu köylü olup Beypazarı'nda yaşayanlar tarafından da artarak yapılıyor. Köyde buğday, arpa, fasulye, sarımsak, patates, soğan, fiğ, korunga, marul, domates, biber, tere, kavun, üzüm, ceviz, badem, elma, armut, kiraz, vişne gibi ürünler üretiliyor. Temel geçim kaynakları hayvancılık, arıcılık, başta ceviz olmak üzere meyvecilik ve bostancılık olan Doğanyurt köyünde halen yerli tohum ve yerli ırk hayvanlar yaşatılıyor. Tiftiği Osmanlı döneminde önemli bir ihraç ürünü olan ve Ankara'nın ünlü hanlarının baş ticari ürünleri arasındaki Ankara keçisinin halen yetiştirildiği yöre, Beypazarı'na özgü Ovaca ve Ankara armudunun da en iyi yetiştiği yerlerden. Buğday tarımının büyük çoğunluğunda kundura ve gerek buğdayı gibi yerli tohumlar kullanılıyor. Ayrıca kuşburnu, alıç, erik gibi yabani meyvelerin toplayıcılığı da söz konusu. Doğanyurt, Türkiye'deki dört akbaba türünün aynı anda görülebildiği geyik, vaşak, ayı ve kurt gibi yirmi sekiz memeli türü ile on dokuzu endemik iki yüz elli civarındaki bitki türünün yaşam alanı olan ender özelliklere sahip bir köy olarak biliniyor. Evlerde köye üç kilometre mesafedeki Keltepe'den imece usulüyle getirilen ve bir su deposu aracılığıyla köye ulaşan su kaynağı kullanılıyor. Kullanılan suyun fazlası köyün içine yapılmış olan sulama havuzuna aktarılarak tüm köylüye ait dört yüz dönümlük bağ bahçe alanını suluyor. Köy içerisindeki ve vadiye giden yol üzerindeki su pınarları da köylülerle hayvanlara su kaynağı oluşturuyor. Köy çeşmelerinin temiz ve kaliteli içme suyundan ayrıca başta Beypazarı olmak üzere civar yerlerden gelen günlük yaklaşık kırk elli araç insanı da yararlanıyor.
İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Orman Fakültesi Orman Mühendisliği Bölümü Orman Botaniği Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ünal Akkemik tarafından yapılan bilimsel araştırmalarda Doğanyurt köyünde on sekiz ila yirmi üç milyon yıl öncesine ait çeşitli ağaç fosilleri bulunmuştu. Geçmişteki volkanik bir bölgede bulunan Doğanyurt köyünde bataklık servisi, çam, akçaağaç, erguvan, söğüt ve çitlenbik gibi ağaç türlerine ait fosillere rastlanmıştı. Taşlaşmış ağaç ve bitki örneklerine yani fosile ya da taşıla her yerde ve sık rastlanmaz. Dolayısıyla bu örnekler ve alanlar insanlığın ortak varlıklarıdır. Bölgenin milyonlarca yıl önce nasıl bitki örtüsüyle kaplı olduğu, hangi ağaç ya da bitki ve hayvan türlerinin bulunduğu gibi doğa tarihi açısından çok önemli bilgiler bunlardan öğrenilebilir. Doğanyurt Köyü yakınlarına Yusuf Ağa Madencilik İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi tarafından iki bin on dokuz yılında Kalker Ocağı ve Kırma Eleme Tesisi açma girişimi oldu. Kurulması planlanan üç milyon üç yüz yetmiş üç bin yedi yüz dört nolu Kalker Ocağı ve Kırma Eleme Tesisi faaliyete geçince merkezinde Doğanyurt Köyü ve Köstköy olmak üzere beş kilometre alan içinde bulunan Batça, Mençeler, Boyalı, Mikail, Kaplan, Başören köylerinde bir. Hayvancılık, iki. Arıcılık, üç. Meyvecilik ve sebzecilik, dört. Tarla bitkileri, beş. Hava eskisi gibi olmayacak, altı. Suları eskisi gibi akmayacak, yedi. Çölleşme artacak, sekiz. Ulaşım eskisi gibi kolay ve güvenli olmayacak, dokuz. Halkı eskisi gibi evlerinde huzurlu yaşayamayacak, evlerde fiziki zararlar ortaya çıkacak, on. Eskisi gibi kültürlerini yaşatamayacaklardı. on bir. Köylerde eskisi gibi mesire alanları kullanılamayacak, doğa yürüyüşleri ve yamaç paraşütü yapılamayacaktı. on iki. Vadinin barındırdığı karaçam ormanı, yamaçlardaki boşluklu kapalı karışık orman ve dere ekosistemindeki habitatlar ortadan kalkacak, parçalanacak ve ciddi zararlar görecekti. on üç. Flora ve yaban hayatı çeşitliliği ile endemik bitkilerin ve anıtsal nitelikte ağaçların varlığıyla zengin olan vadi biyoçeşitliliği geri dönülmez biçimde tahrip edilecekti. on dört. Ruhsat alanındaki ağaç fosilleri taş ocağına ham madde olup yok olacaktı. Bölgedeki insanlar üzerinde sağlık ve sosyolojik boyutlu etkiler yanında çevre boyutunda yaşamı var eden toprak, su, hava ve biyolojik çeşitlilik geri dönüşü imkansız şekilde tehlikeye girecekti.
Ancak yöre halkı ve birçok sivil toplum kuruluşu bölgedeki canlı yaşamını tehdit eden projeye karşı çıktı. Projeye karşı elli beş mahalle muhtarıyla ortak imza toplandı. Doğa Derneği gibi uzman kuruluşlar, TEMA, Kırsal Çevre ve Ormancılık Sorunları Araştırma Derneği Kırçev, Ankara'daki odalar gibi pek çok kurum ve kuruluş bu mücadelede Doğanyurt köylülerine destek oldu. Söz konusu alanın değerleri ve projenin zararlarına dair değerlendirmeleri kapsayan ve itirazları gerekçelendiren raporlar hazırladılar. Ankara Valiliği on yedi Nisan iki bin yirmi tarihinde ÇED gerekli değildir kararı verdi. Karar mahkemeye taşınınca Doğanyurtlular Derneği, yirmi beş Vatandaş, Kırsal Çevre Derneği, Doğa Derneği ve Tema Vakfı gibi birçok mesleki ve sivil toplum kuruluşu müdahil oldu. Görüşüne başvurulan ASKİ, kuraklık ve yeraltı suyu veriminde azalma gibi durumlara karşı alternatif çözümler üretilmesi açısından kalker ocağı açılmasının uygun görülmediğini bildirdi. Bunun üzerine Ankara on sekizinci İdare Mahkemesi Şubat iki bin yirmi ikide ÇED kararını iptal etti. Fakat daha sonra mahkemenin iptal ettiği kalker ocağı ve kırma eleme tesisi için yeniden ÇED süreci başlatıldı. Bilim insanlarının ve çeşitli doğa koruma örgütlerinin karşı çıktığı proje için yirmi üç Haziran iki bin yirmi üçte ÇED toplantısı yapılacağı duyuruldu. ÇED için halkın katılım toplantısına gidilmek istenirken daha önce yaklaşık on altı hektar olarak planlanan üretim alanının otuz yedi virgül altmış sekiz hektara çıkarılması, yılda bir milyon beş yüz bin ton malzeme üretilmesi, malzemenin dinamitli patlamalarla işlenmesi ve başka yerlere nakledilmesi planlanıyordu. Sonuç? Doğanyurt köylüleri verdikleri örnek mücadelede tek ses tek yürek olurken yanlarına uzman kuruluşları almayı da başardılar. yirmi üç Haziran iki bin yirmi üçte köyde yapılan ÇED toplantısına köylüler tam bir kararlılıkla katılmadılar. altmış altı köylü imzalarıyla projeye itirazlarının kayıt altına alınmasını sağladılar. Köylüler toplantı salonunun dışında bir alanda toplandılar. Burada TEMA Ankara Temsilciliği, Doğa Derneği ve Kırsal Çevre Derneği yetkilileri, uzmanlar, Köy Derneği yetkilileri ve köylüler söz konusu projeye karşı nasıl bir mücadele hattının belirleneceğini tartıştılar. Köylüler ayrıca itirazlarını yansıtan pankartlar açtılar. Bunun üzerine Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Çevresel Etki Değerlendirmesi İzin ve Denetim Genel Müdürlüğü on Temmuz iki bin yirmi üç tarihli resmi yazı ile proje ile ilgili ÇED sürecinin sonlandırıldığını açıkladı. Durum işine gelmeyince şirket bakanlığı dava etti. Yerel mahkemede şirket kazansa da üst mahkemede dava yine Doğanyurt lehine sonuçlandı. Doğanyurt ve çevresinin nihai korumasını sağlayacak UNESCO Dünya Mirası listesine kalıcı olarak alınması dört gözle bekleniyor.